Ey Kur'an'ı ölülere okuyan kardeşim. Peygamberin hiçbir ölünün arkasından Kur'an okuduğunu duydun mu sen? Kendisi de çok sevdiklerini kaybetti. En değerlilerini kaybetti. Uhud'da olsun, Bedir'de olsun hiçbirinin arkasından Kur'an okuduğunu duydunuz mu? Duymadınız. Duyamazsınız da. Çünkü arkasından okumadı. Kur'an yaşayanlar içindir. Ya Kur'an'ı Cuma'dan Cuma'ya, ölüler devrine, birisi öldüğü zaman ya da ölmek üzere olduğu zaman okuyorsun. Kendin için okumuyorsun ha. Allah benden ne istiyor bir bakayım, e, kendim öğreneyim demiyorsun. Ondan bundan duyuyorsun. E, o yüzden ben de video yapıyorum. Madem ondan bundan duyuyorsun, bir de benden bu versiyonunu duy da. Neden okumuyorsun sen kendin için? Ölüler için okuyorsun. Yasin'i okuyorsun ölüler için ya. Daha Yasin'in hangi sebepten indiğini bile bilmiyorsun. Yasin kalbi ölüler için indirildi. Oku, dinin nasıl güzel bir şey olduğunu, Allahu Teala'nın nasıl yüce olduğunu anla diye. Ölülerin arkasında okuduğun Kur'an'ın ne sana ne de ölüye zerre kadar faydası yok kardeşim. Zerre kadar faydası yok. Anlayarak okursan yine başka faydasını görürsün. Hayrı vardır. Ama sadece telaffuz etmek okumak değildir. Okumak anlamak demek. Güzel kardeşim.